Merhaba arkadaşlar, DIY Crochet kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle size bu saksıda olanları göstereceğim. Burada mandalin fideleri çıktı yeni yeni. Tohumundan ekmiştim ve mandalin diye de bir tane kağıt yazmıştım içine. Ve burada da arkadaşlar bir tane kahve ağacım var. Bunu ben telle böyle yaptım ki yana doğru çıksın. Böyle değişik şekil yapmak istedim. Evet, bu şekilde arkadaşlar ve ben bunu mandalinleri şimdi bu gördüğünüz küçük saksılara ekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi mandalinler burada ve kiminin çekirdeği daha görünüyor dibinde. Bunları ekeceğim şimdi. 4 tane ve 4 tane saksı ekeceğim sadece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunları, mandalinleri hepsini de ayrı ayrı saksılara ektim. Çok küçük saksılar. Kendileri de zaten küçük şu anda. Biraz daha bunlar büyüdüğü zaman ben bunları biraz daha büyük saksılara ekeceğim. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.